Şu.
Tamam.
En kalını, en kalını.
5607 sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre Elkonulan Eşya ve Alıkonulan Taşıtlara İlişkin Uygulama Yönetmeliği. Uygulama yönetmeliğindeyiz. Tanımlar. Bu yönetmelikte geçen alıkonulan taşıtın değeri, kara taşıtlarında kasko değerini, deniz taşıtlarında tekne ve makine sigortasına esas teşkil eden değeri, sigortasız taşıtlar ile hava ve demiryolu taşıtlarında ise piyasa değerini ifade edermiş. Alo. Dersimiz uzadı. Yok. Daha var. Yani bir saat daha sürer. Bir iki saat daha.
Ki
Tamam. Şu an kamera çekiyor.
Oğlum adam belki takılacak bizden sonra. Niye?
Ne oldu be?
adam diyor ki 2 saat
2 saat falan mı diyor?
Abi
Ben de dedim ki hoca belki takılacak buradan sonra. Niye takıldı?
izin kağıdının süresi doldu herhalde.
<laughs> He, yok canım yok. Şimdi bizim hanım bir yere gitti de beni bekliyor.
Hayır, daha bir soru çözeceğiz ya, o yüzden.
<laughs> Kara taşıtlarında kasko değeri, deniz taşıtlarında tekne ve makine sigortasını esas teşkil eden değer, sigortasız taşıtlar ile hava demiryolu taşıtlarında ise piyasa değeri.
Ahmet abi rengin açtı bugün.
Alıkoyma, taşıtın alıkonulmasını, alkollü içki, etil alkol, metanol ve alkollü içkiler, depolama yeri, taşıtın muhafaza edildiği yerler, döner sermaye işletmesini, el koyma, el konulmasını, el koyan, alıkoyan idare, izlemekle görevli idareler, eşya, kaçak eşya geç, eşyanın değeri, 5607 sayılı kanun uyarınca el konulan ihraç eşyası için FOB, ithal eşyası için CIF kıymetini ve varsa mahkemece belirlenmiş değerini, Gümrük İdaresi, gümrük mevzuatında belirtilen işlemlerin kısmen veya tamamen yerine getirildiği merkez veya taşra teşkilatındaki hiyerarşik yönetim birimlerinin tamamını, gümrük mevzuatı, gümrük idarelerince gümrük işlemlerine ilişkin olarak kanun, tüzük, yönetmelik, diğer idari işlemlerini, işletme müdürlüğü, tasfiye işletme müdürlüğü. İşletme müdürlüğü kim? Tasfiye İşletme Müdürlüğü. Nükleer madde ve radyoaktif maddeler, radyoaktif bulaşma bulunan maddeler ile nükleer veya radyoaktif atık niteliği taşıyan maddeler, nükleer çift kullanımlı madde ve malzeme ve ekipmanlar, rayiç bedel.
Ha işte.
Evet.
Diğer bir şey daha vardı diyor.
Rayiç bedel neymiş?
Daim değer.
Kayyum değerli rayiç bedel kayışır. Bir mal, iş ve hizmetin temin edildiği yer ve tarihteki piyasadaki alım veya satım bedeline rayiç bedel diyormuşuz.
Görümüz
Piyasa değeri.
Neyse satın
Piyasa değeri. Eşyanın tespiti. Kim okumak ister?
Devam edeyim abi istersen. Hemen Kamuran.
Kamran'ı seçtim.
Kim okuyacak?
Okuyayım abi.
Hadi oku.
Eşyanın tespiti, teslimi ve muhafazasına ilişkin işlemler. Eşyanın tespiti. El konulan eşyanın değiştirilmemesi ve asli niteliklerinin belirlenmesi amacıyla el koyma işlemi sırasında cinsi, miktarı, markası, tipi, modeli, seri numarası ve tüm ayırt edici özellikleri eşyanın durumunu gösterecek şekilde ayrıntılı olarak tespit edilir. Eşyanın tahlil edilmemesini gerektiren durumlarda ek 1'deki numune alma tutanağı düzenlenir ve ilgili kuruluşa tahlile gönderilir. Eşyanın özelliğine göre alınacak numunenin en az iki tahlil yapılmasına yetecek miktarda olması gerekir. El konulan eşya çeşidinin birden fazla olması halinde her çeşit eşyadan yeteri kadar numune alınır. Eşyanın teslimi. Kaçak zanıyla el konulan eşya ile alıkonulan taşıt en yakın gümrük idaresinde Gümrük ve İşletme Müdürlüğü'nün aynı yerde bulunması halinde bünyesinde kaçak eşya depolama yeri bulunan idareye teslim edilir. Eşyanın muhafaza edileceği yere kadar yüklenmesi, boşaltılması veya nakliyesi gibi hizmetleri el konulan alıkoyan birimlerce sağlanır. Eşya veya taşıtın tesliminde miktarı, cinsi, markası, tipi, modeli, seri numarası gibi ayırt edici özelliklerin belirlenen ek 2'deki kaçak eşya teslim tutanağı veya ek 3'teki taşıt tespit ve teslim tesellüm tutanağı düzenlenir. Aşağıda sayılan eşya ve taşıtlar el koyan birimlerce doğrudan ilgili idareye teslim edilir. Deniz taşıtları, sahibi tarafından teslim alınmayan deniz taşıtları tasfiye edilinceye kadar gümrük idaresince belirlenen liman başkanlıklarının gözetiminde en yakın liman işletmesine, hava
Bunu zaten şeyde görmüştük. Tekrar ediyor. Devam.
taşıtları Devlet Hava Meydanları İşletmesi Müdürlüklerine,
Burayı ilk defa gördük. Hava taşıtları nereye teslim ediliyormuş?
Devlet Hava Meydanları.
Devlet Hava Meydanları İşletme Müdürlüklerine. Deniz taşıtları nereye? En yakın liman işletmesine. Devam.
Hemen abi. Nükleer madde ve radyoaktif maddeler, radyoaktif bulaşma bulunan maddeler ile nükleer veya radyoaktif atık niteliği taşıyan maddeler ve nükleer çift kullanımlı madde, malzeme ve ekipman Türkiye Atom Enerjisi Kurumu tarafından yapılacak değerlendirme sonucunda bu kuruma veya bu kurumun teknik donanım ve yapısal inceleme ve değerlendirmesi sonucunda uygun görüleceği yere.
Nereye? Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'na veya bunun uygun göreceği yere. Ne bu? Nükleer madde ve radyoaktifler.
Geçen senenin sorusu.
Bu da çıktı galiba.
Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'na yapılıyormuş.
Evet.
Devam.
Kimyasal maddeler. Toprak Mahsulleri Ofisi Afyon Alkaloidleri Fabrikası'na veya kimyevi madde üretimi yapan kamu kurum ve kuruluşlarına.
Bir dakika. Kimyasal maddeler nereye teslim oluyormuş?
Toprak Mahsulleri.
Toprak Mahsulleri Ofisi Afyon Aklodit Fabrikası. Ne kadar saçma değil mi? Veya diyor kimyevi madde üretimi yapan kamu kurum ve kuruluşlarına, kimyasal madde, kimyevi üretim yapan yerlere veya Toprak Mahsulleri Ofisi Afyon Alkaloid Fabrikası'na. Evet.
İlaçlar ve sular Sağlık Bakanlığı'nın ilgili birimlerine veya benzer eşyanın üretimini yapan kamu kurum ve kuruluşlarına.
İlaçlar Sağlık Bakanlığı'nın birimlerine veya üretim yapan kamu kuruluşlarına.
Sağlık Bakanlığı.
Evet.
Gıda maddeleri, hayvansal ürünler, su ürünleri ve canlı hayvanlar, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın ilgili birimlerine, uygun tesise sahip kamu kurum ve kuruluşlarına.
Evet. Yine aynı şekilde Gıda ürünleri, gıda tarım hayvancılık, sağlık sağlık, kimyasal toprak mahsulü ofis ve kimyevi madde üreten, radyoaktif Türkiye Atom Enerjisi, hava taşıtı devlet hava meydanı, deniz taşıtı en yakın liman. Evet.
Kıymetli maden ve taşlar ile Türk lirası banknotlar, döviz efektif sahte paralar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası şubelerine veya mal müdürlüklerine.
Merkez Bankası şubelerine veya mal müdürlüklerine. Tamam. Bunlar dikkat ettiniz mi? Kamuoyuna ilan edilecekler arasında birçoğu. Evet.
Kültür ve tabiat varlıkları işletmeleri tamamladıktan sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müzelere,
Müzelere, müze, müze. Kültür ve tabiat varlıkları müzelere, müzesi olmayan illerde
müzesi olmayan illerde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü veya bağlı birimlerin aracılığıyla en yakın ilde bulunan müze müdürlüklerine.
müze müdürü. Kültür tabiat varlıkları müzelere. Evet.
Nesli tükenmekte olan canlı hayvan ve bitkiler, Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın ilgili birimlerine, hayvanat bahçelerine, botanik bahçelerine ve belediyelere.
Ha, ormanlara bırakılıyor. Orman Su İşleri Bakanlığı hayvanat bahçesine, botanik bahçesine ve belediyelere verilebiliyormuş. Nesli tükenmekte olan CITES belgesi zaten. Çevre ormanlar aklınıza gelsin. Evet.
Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu kapsamında korunan kitap, dergi, resim, tablo, kaset, CD, VCD, DVD gibi mevcut materyaller veya ileride bulunacak teknik imkanlardan yararlanarak üretilecek taşıyıcı materyallere tespit edilen eser ve yapımlar Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ilgili birimlerine veya anılan bakanlıkça uygun görülecek yerlere.
Hı hı. Kültür ve Turizm Bakanlığı ilgili birimleri bakanlıkça uygun görevli. Fikir sanat zaten kültür turizm. Akla geliyor değil mi bu? Fikir sanattan kültür akla geldi. Nesli tükenmekte olan orman, hayvanat bahçesi, botanik bahçe. Hayvanat bahçesi çok komik gelir değil mi? Hayvanat bahçesine teslim edilebiliyor. Botanik bahçeye teslim ediyor. Belediye de çok komik gelebilir.
Ama belediyenin de var veteriner şeyleri ya.
Belediye de. Evet. Orman işleri, su işlerine. Kültür tabiat varlıkları, kültür. İki tane kültür var. Kültür tabiat kültür. Fikri sanat, sinayi, sanat eserleri kültür. Kıymetli madenler, taşlar, döviz, efektif paralar, Merkez Bankası veya Mal Müdürlüğü.
O biraz mantıklı da şey yapılmış.
Evet, devam.
Merkez Bankası
Yukarıda sayılan yerlere teslimi mümkün olmayan eşya ve taşıtlar ile muhafazası özel tesis ve tertibatı gerektiren veya gümrük idaresinin depolama kapasitesini aşan eşya, büyük şehirler dahil ilçelerde kaymakam, illerde valinin onayı ile eşyanın özellik, miktar ve öncelik sırasını göre doğrudan ilgili idareye, fiziki depolara uygun olan kamu kurum ve kuruluşları ile özel kişi ve kuruluşların depolarına bunun mümkün olmaması halinde uygun görülecek yerlere el koyan birimlerce tutanakla teslim edilir.
Hı hı.
Ancak nükleer madde, radyoaktif madde, radyoaktif bulaşma bulunan madde ile nükleer veya radyoaktif atık niteliği taşıyan maddeler özel kişi ve kuruluşların depolarında depolanamaz.
Silah ve mühimmat ile uyuşturucu madde ve türevlerinin tesliminde ilgili mevzuat çerçevesinde işlem yapılır. Yukarıda fıkralara göre teslimi mümkün olmayan eşyanın yedi emin olarak teslimi mümkündür. Eşyanın soruşturma ve kovuşturmasının yapılacağı yerin dışında muhafaza edilmesi halinde tahlil, inceleme veya keşif yapılabilmesi için yeteri kadar numuneye el koyan idarece alınarak en yakın gümrük müdürlüğüne gönderilir ve bu durumun soruşturmayı yürüten makama iletilir. Teslim tutanağının bir örneği düzenleme tarihi takip eden 3 iş günü içinde ilgili müdahil gümrük müdürlüğüne gönderilir. Eşyanın muhafazası. El konulan eşyanın veya alıkonulan taşıtın niteliğini değişmesini, bozulmasını ve diğer eşya ile karışmasını engelleyecek her türlü tedbir muhafaza edenlerce alınır. Nükleer madde, radyoaktif madde, radyoaktif bulaşma bulunan madde ile nükleer veya radyoaktif atık niteliği taşıyan madde veya nükleer çift kullanımlı madde, malzeme ve ekipmanının yakalanması halinde yakalayan birim tarafından derhal telefon ve faks gibi haberleşme araçlarıyla Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'na, Valiliğe ve Gümrük İdaresi'ne bildirilerek yakalanan eşyanın Türkiye Atom Enerjisi Kurumu uzmanları tarafından veya kontrolünde anılan kurumun uygun göreceği kurum veya kuruluşlardan görevlendirilen elemanlarca kurum talimatları doğrultusunda gerekli inceleme, test ve ölçümler ile eşyanın muhafaza edilmesine, korunmasına, taşınmasına yönelik tespitler yapılarak ve gerekli tedbirler alınarak muhafaza edilmesi için uygun yerlere götürülür. Bu nitelikteki eşya bulunduğu yerden ancak Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun izniyle Gümrük İdaresi'nin bilgisi dahilinde çıkartılabilir. Diğer eşyanın bulunduğu yerden çıkartılması ise Gümrük İdaresi'nin yazılı bildiriminin üzerine yapılır. El konulan eşyayı veya alıkonulan taşıtı muhafaza eden kurum ve kişiler, eşyanın niteliğinden ve muhafazasından kaynaklanan normal fire, nükleer madde, radyoaktif madde, radyoaktif bulaşma bulunan maddeler hariç ile yetkili kuruluşlar tarafından alınacak numuneler haricinde eşyayı teslim aldıkları ayniyetine uygun şekilde ve miktarda teslim etmek zorundadırlar. Bunlar dışındaki kayıp, hırsızlık, yangın, su baskını gibi benzeri nedenlerden ötürü eşyanın niteliğinin değişmesi, bozulması, tamamen veya kısmen yok olması halinde durum, olayı kanıtlayıcı resmi belgelerle birlikte ilgili gümrük idaresine bildirilir. Gümrük Müdürlüğü'nce de soruşturma ve kovuşturmanın yapıldığı ilgili adli birime bilgi verilir. 3. Bölüm Tütün ve tütün mamulleriyle alkollü içkilere ilişkin işlemler. Muhafaza, teslim ve numune alınması. 5607 sayılı kanun uyarınca el konulan ve ambalajlarında kamu kurumlarınca uygulanan bandrol, etiket, hologram, pul, damga ve benzeri işaret bulunan tütün ve tütün mamulleriyle alkollü içkilerin teslimine ilişkin işlemler el koyan idarece 5. madde hükümlerine göre yapılır. 5607 sayılı kanun uyarınca el konulan ve ambalajlarında kamu kurumlarınca uygulanan bandrol, etiket, hologram, pul, damga ve benzeri işaret bulunmayan tütün ve tütün mamulleriyle alkollü içkilerden el koyan idarece, cinsi, nevi, markası ve ebatı itibariyle tahlil, inceleme veya keşif yapılabilmesi için yeterli kadar numune alınır. Numune miktarı her cins, nevi, marka ve ebat itibariyle paketlenmiş sigara, puro ve sigarillo, nargilelik, pipoluk ve sarmalık kıyılmış tütün ve tütün mamullerinden 20 paket, alkollü içkilerden 3 şişeden az olmamalıdır. Numune kutu, paket veya koli olarak alınabilir. Tütün veya tütün mamulleri cinsi eşyanın dökme olması halinde eşyaya karıştırılarak 3 kilogramdan az olmamakla üzere numune alınır.
Numune miktarları ne diyor? Tütünlerde 20 paket, alkollerde 3 şişeden az olamaz diyor. Devam.
El konulan tütün ve tütün mamulleri ile alkollü içkilerin yukarıda belirtilen numune miktarında daha az miktarda olması durumunda tamamı muhafaza edilir. Alınan numuneler numune alma tutanağına bağlanarak mühürlenmiş uygun kap içerisine konulur.
Tamam.
Alınan numuneler davaya müdahil gümrük müdürlüğüne teslim edilir. Ayrıca söz konusu işlemlere ait belgeler adli makamlara yapılan bildirimlere veya fezlekelere eklenir. Kovuşturma sonrasında verilen esasa ilişkin kararın kesinleşmesini mütakip numuneler muhafaza eden birim tarafından imha edilecek tutanağa bağlanır. Tütün ve tütün mamulleri kabul edilmeyen makaron veya yaprak sigara kağıtları ile yabancı bandrollü sigaralar veya bu sigaraları kullanacak bandroller için birinci fıkra uyarınca işlem yapılır. Tütün ve tütün mamulleri ile alkollü içkilerin imhası. 5607 sayılı kanun uyarınca el konulan ve ambalajlarında kamu kurumlarınca uygulanan bandrol, etiket, hologram, pul, damga ve benzeri işaret bulunmayan tütün ve tütün mamulleri öğütülerek, sanayi tesislerinde yıkılarak, yakılarak, parçalanarak, silindir ile ezilerek, toprağa gömülerek, alkollü içkiler dökülerek, kırılarak ve benzeri uygun yöntemlerle tamamen değersiz veya kullanılmaz hale getirilerek el koyan idareci komisyon marifetinde bertaraf edilir.
Alkollü içkiler dökülerek yapılıyormuş. Tütünlerse toprağa gömülerek, ezilerek, silindirle yapılarak imha ediliyor.
Bunlar çıkmıştı hatta yanlış hatırlamıyorsam.
Devam. Alkollü içkiler dökülüyormuş, kırılıyormuş.
İmha veya bertaraf işlemlerinde 9-8-1983 tarihli ve 2872 sayılı Çevre Kanunu ve bu kanuna dayanılarak yürürlüğe konulan düzenlemeler çerçevesinde insan, hayvan, bitki ve çevre sağlığının göz önünde bulundurulması ve çevreye zarar vermeyen yöntemlerin kullanılması gerekir. İmhayı gerçekleştirecek idarece Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Taşra Teşkilatı'ndan ve ilgili belediyelerden birer kişinin imha veya bertaraf işlemi sırasında hazır bulunması için bildirimde bulunulur. Bunlardan katılım olmaması halinde imha komisyonunca imha ve bertaraf işlemi gerçekleştirilir.
Hı hı.
Eşyanın bulunduğu yerdeki durumu nakliye aracının yüklenmesi, imha mahalline boşaltılması ve imha aşamalarının video çekimleri yapılarak imhayı yapan birim tarafından kaset, CD, bilgisayar gibi materyaller kullanmak suretiyle elektronik ortamda 5 yıl süreyle muhafaza edilir. Yapılan işlem sonucunda ek 4B'deki imha bertaraf tutanağı düzenlenir. Ancak eşyanın imhasının Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisans almış firmalar tarafından yapılması halinde eşya için imha edileceği yere veya bu yere teslimini sağlamak amacıyla depolanacağı yere teslimine dair tutanakları ile eşyanın imhasının yapıldığına ilişkin bildirimlerin ilgili dosyasında muhafaza edilmesi yeterlidir.
İmha kararlarına ve imha sonucunun düzenlenerek imha tutanaklarının her yıl itibariyle birden başlamak üzere sıra numarası verilerek dosyasına konulur. Birden fazla el koyma tutanağı kapsamında eşyanın imhasının birlikte yapılması halinde bunlar için tek bir imha tutanağı düzenlenebilir. İmha yapılırken el koyan birimin imkanlarının yeterli olmaması halinde varsa işletme müdürlüklerinin teknik ve fiziki imkanları, araç ve gereçleri kullanılabilir. İmhada yükleme, boşaltma, nakliye, depolama, imha ücreti gibi tüm maliyetler unsurlar göz önünde bulundurulur. İmha Komisyonu'nun kuruluş, görevi ve çalışması. 5607 geçtim.
Geç burayı.
Bandrol, etiket, hologram, pul, damga ve benzeri işaret bulunan tütün ve tütünlerinin ile ilgili alkol içkilerin imhası.
Tamam. Burada şey diyor, başkan ve en az 3 üyeden oluşurmuş bu imha komisyonu. Başkan ve en az 3 en az 2 üyeden oluşuyor. Toplam 3 üye. Başkan ve en az 2 üyeden oluşur diyor. Bunu bilin yeter. Devam.
Bandrol, etiket, hologram, pul, damga veya benzeri işaret bulunan tütün ve tütün mamulleri ile alkol içkilerin imhası. 5607 sayılı kanun uyarınca el konulan ve ambalajlarında kamu kurumlarınca uygulanan bandrol, etiket, hologram, pul, damga ve benzeri işaret bulunan tütün ve tütün mamulleri ile alkol içkiler için anılan kanunun 16. maddesinin 1. fıkrası hükümlerince uyarınca el koyma tarihinden itibaren 6 ay içerisinde soruşturma aşamasında el konulan idarece hakimden, kavuşturma aşamasında müdahale idarece mahkemeden imhası yapılmak üzere tasfiye kararı verilmesi talep edilir. Adli makamlarca aksine verilmiş bir karar bulunmaması halinde el koyma tarihinden itibaren 6 aylık sürenin dolmasından sonra 7. maddede yazılı miktarda numune alınarak eşya imha edilir. Eşyanın imhası yapılmadan önce üzerlerinde sahte olarak üretilmiş bandrol, etiket, hologram, pul, damga veya benzeri işaretler varsa ayrıştırılır ve kavuşturma sonrasında verilen esasa ilişkin kararın kesinleşmesine mütakip bunlarla ilgili işlemler karar doğrultusunda yerine getirilir. 4. bölüm el konulan eşya ile alıkonulan taşıtlar için yapılacak masrafların karşılanmasına ilişkin işlemler. Eşyanın muhafaza süresi ve ücret tarifesi. 5607 sayılı kanun uyarınca kaçak zannı ile el konulan eşya ile alıkonulan taşıtın muhafaza edileceği yere teslim edildiği tarihten itibaren mahkemece sahibine idaresine karar verilen eşyanın kararın gümrük müdürlüğünce eşya sahibine tebliğ edildiği tarihi takip eden 30. gün dahil.
Hı hı.
Eşyanın müsaderesi veya tasfiyesi yönünde karar verilmesi durumunda işletme müdürlüğünce teslim alındığı tarihe kadar, eşya veya eşyanın taşıtın satış suretiyle tasfiye edilmesi durumunda satın alanının teslim alması için geçen ek süreler hariç teslim alma tarihine kadar geçen süre eşyanın muhafaza süresidir.
Hı hı. Tamam.
Eşyanın muhafaza ücreti eşyanın değeri üzerinde günlük binde bir olarak uygulanır. Bu çıkmıştı.
Hı hı.
Korunması soğuk hava deposu gibi özel tesis ve tertibat gerektiren eşyanın muhafaza günlük binde bir.
Kaç olarak uygulanır? Nerede yazıyor ya?
İkinci kısım.
İkinci kısımda abi.
Binde dördü.
Madde 11, ikinci fıkra.
Binde dördü.
Tamam, bir daha oku orayı.
Eşyanın muhafaza ücreti eşyanın değeri üzerinden günlük binde bir olarak uygulanır.
Eşyanın değeri üzerinden günlük binde 1. Devam et.
Korunması soğuk hava deposu gibi özel tesis ve tertibat gerektiren eşyanın muhafazasında muhafaza ücreti olarak eşyanın değerinde 1'de 4'ü uygulanır.
Kaç?
Binde 4.
Binde 4 ne?
Soğuk hava deposu. Özel tesis tertibat gerektiren.
Soğuk hava özel tertibat. Özel tertibatsa binde 4. Diğer eşyalarda binde 1.
Binde 1.
Devam.
Muhafaza edilen motorlu araçlar için maktu olarak
Bir dakika. Motorlu araçlardan bahsediyor. Diğer eşyalarda binde 1. Soğuk hava deposu olanlar için binde 4. Motorlu araçlar için maktu olarak
iş makinelerine adet başına 8 TL, tır, kamyon ve otobüs adet başına 7,5 TL, minibüs, midibüs ve kamyonet adet başına 5,5 TL, diğer binek ve yük vasıtaları adet başına 4 TL, engellilere mahsus motorlu ve veya akülü araçlar ile motorlu bisiklet adet başına 1 TL, boş konteynerin muhafaza edilmesi halinde konteyner başına 5,5 TL, eşyanın konteyner içinde muhafaza edilmesi halinde ise konteyner başına 6,5 TL, deniz ve hava taşıtlarının uzunluğu esas alınarak metresi 1 TL günlük ücret uygulanır. 6 aydan sonraki muhafaza süresi için bu ücret
Deniz taşıtlarında metresi 1 liraymış. Tamam.
6 aydan sonraki muhafaza süresi için bu ücret yarısı oranında uygulanır.
6 aydan fazla olursa bu ücret yarısı oranında uygulanıyor. 6 aydan fazla şeylerde evet.
Ücret hesabında eşyanın muhafazasının sona erdiği gün dikkate alınmaz.
Tamam.
Muhafaza ücreti eşya veya taşıtın değerinin %30'unu geçemez.
Bu da soru. Yani şuradaki 7,5 lirayı sormaz ama muhafaza ücreti ne kadar değeri geçemez?
%30.
%30'u geçemez. Tamam.
Canlı hayvanlarda adet başına günlük yem gideriyle gerekmesi halinde tedavi ve ilaç gideri karşılanır.
Tamam.
Eşyanın yedi emin olarak tesliminde muhafaza ücreti yukarıda belirtilen usul ve esaslara göre tespit edilir ve ödenir. Sahibine yedi emin olarak verilen eşya için herhangi bir ödeme yapılmaz.
Sahibine ödeme yapılmıyor. Tamam.
Satışı yapılan eşya veya taşıtın muhafaza ücreti.
Sahibine 7 emin olarak verilirse bir ödeme yapmıyorlar. Evet.
Gümrük idaresi dışında muhafaza edilen eşya veya taşıtın satış suretiyle tasfiyesi halinde alıcısına teslim tarihine kadar muhafaza ücreti karşılığı olarak satış bedelinin %15'i döner sermaye işletmesi bütçesinden ödenir. Ödenecek bu tutar hiçbir şekilde 11. maddeye göre ödenecek azami haddi geçemez. Eşya veya taşıtın farklı depolama yerlerinde muhafaza edilmesi durumunda söz konusu ücret muhafaza süreleri dikkate alınarak paylaştırılır.
Yorulduysan devam edebilirim.
Geç. Başla.
Hiç yok demem.
Devam ediyorum. Kamu kurum ve kuruluşlarında muhafaza edilen eşya ile taşıt için mevzuatlarından muhafaza ücreti alınacağına dair açıkça hüküm bulunmayan hallerde döner sermaye işletmesi bütçesinden 11. maddeye göre muhafaza ücreti ödenmez. İmha veya tahsis edilen eşya ile taşıtın muhafaza ücreti. El konulan eşya ve alıkonulan taşıtın bedelsiz olarak tahsisi ve imhası halinde eşya ve taşıtı muhafaza eden kişi veya kuruluşlarca sağlanan hizmetler için verilecek ücretler İşletme Müdürlüğü'nce döner sermaye işletmesi bütçesinden 11. maddeye göre ödenir. El konulan eşya ile alıkonulan taşıt için yapılacak masrafların karşılanması. Kaçak akaryakıt hariç el konulan veya alıkonulan her türlü eşya ve taşıtın muhafazası, depolanması, yüklenmesi, boşaltılması, nakliyesi ve imhası gibi nedenlerle el konulan andan itibaren yapılan masraflar döner sermaye işletmesi gelirlerinden karşılanır. Bu kapsamda yapılacak her türlü mal, araç, gereç ve hizmet alımlarında tarihli ve 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu hükümleri uygulanmaz. Satılarak bedelli emanet hesabına alınan eşya ile taşıtın sahibine iadesine karar verilmesi halinde satış bedeli 4458 sayılı kanunun 180. maddesi ve 25.6.2013 tarihli 28.688 sayılı resmi gazetede yayınlanan tasfiye yönetmenliği hükümleri çerçevesinde el koyma tarihinden iade tarihine kadar geçen süre için kanuni faizi ile birlikte döner sermaye bütçesinden hak sahibine ödenir. Nakliye, yükleme, boşaltma ve imha masrafları.
Sen oku.
El konulan eşyanın gümrük <laughs> idaresine veya muhafaza edileceği yere kadar eşyanın el konulduğu araçla naklinin mümkün olması, el koyan idareye veya gümrük idaresine ait uygun araç olması durumlarında öncelikle bu imkanlar kullanılır. Birinci fıkra hükümlerine göre eşya ve taşıtın naklinin mümkün olmaması durumunda el konulan eşyanın veya alıkonulan taşıtın bulunduğu yerden muhafaza edileceği yere teslimine kadar yapılması gereken zorunlu nakliye, yükleme, boşaltma ve imha masrafları için el koyma işlemini yapan idare amirinin görevlendirileceği personelce 31.12.2013 tarihli ve 26.043. mükerrer sayılı resmi gazetede yayınlanan Merkezi Yönetim Harcama Belgeleri Yönetmeliği ekine uygun olan ve idare amirince imzalanacak ek 5'teki piyasa fiyat araştırması tutanağı ile el koyma tutanağının birer örneği ile İşletme Müdürlüğü'ne gönderilerek harcamanın yapılabilmesi için ek 6'daki harcama talimatına bağlanması talep edilir. Piyasa fiyat araştırması tutanağı il ve ilçelerde faaliyet gösteren kamu kurumu ve kamu kurumu niteliğine haiz meslek kuruluşları Tarifelerinden yararlanılarak yoksa piyasadan fiyat araştırması yapılarak düzenlenir. Döner Sermaye İşletmesi Müdürlüğü kendisine ulaşan belgeleri inceler ve ödenek kontrolünü yaparak düzenleyeceği harcama talimatını Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne gönderir. Onaylanan harcama talimatının bir örneği Bölge Müdürlüğü'nce el koyan idareye gönderilir. El koyan idare onaylanan harcama talimatına uygun olarak mal ve hizmet alımını gerçekleştirir. Piyasa araştırması yapılmadan mal ve hizmet alımı. Mal ve hizmet alımlarında ihtiyacın tek gerçek veya tüzel kişi tarafından karşılanabileceğinin ihtiyaç sahibi birim amiri tarafından oluşturulacak en az 3 kişilik bir komisyon tarafından tespit edilmesi, sadece gerçek veya tüzel tek kişinin özel bir hakka sahip olmasının belgelenmesi, kamu kurum ve kuruluşları ile sermayesinin yarısından fazlası kamuya ait kuruluşlardan özel kanunlarla kurulmuş ve bu kanunlarla kendilerine kamu görevi verilmiş tüzel kişiliği haiz kuruluş olması halinde piyasa araştırması yapılmasına gerek bulunmamaktadır.
Tamam, boş ver. Arkası geç. Şurası önemli. En baştaki rayiç bedel dedik. Deniz taşıtlarının teslimatı konusu önemli. Alkollü içki numune konusu önemli olabilir. Tütün tütün mamulü 20 paket. Alkollü ürünlerde 3 şişeden az olmamalıdır demesi önemliydi. Burada tütünü silindirle toprağa gömerek yok etmesi, alkolü dökerek yok etmesi. Bir de eşya değeri üzerinden binde 1, binde 4 soğuk hava olunca 6 aydan sonra ücretler yarı oranında uygulanır. Masraf ne kadarı geçemez? Muhafaza ücreti
%30.
%30.
%30'unu geçemez. Sahibine ödenir mi? Yediemin olarak ödenmez. Bu önemliydi. Şurayı tekrar edelim. Tekrar. Deniz taşıtlarında en yakın liman işletmesi, hava taşıtlarında devlet hava meydanları, nükleer madde radyoaktif malzemelerle ilgili olarak Türkiye Atom Enerjisi veya onun uygun göreceği yer, kimyasal maddede Toprak Mahsulleri Ofisi, Afyon Akrilit Fabrikası veya kimyevi madde üretim yapan yerler, ilaç ve sular, su da var dikkat, su, su. İlaçlar ve sular, Sağlık Bakanlığı veya üretim yapan ilgili kuruluşlar, gıda maddeleri, hayvansal ürünler, su ürünleri. Yalnız bak suyla su ürünleri farklı. Dikkat edin. Gıda maddeleri, hayvansal ürünler, su ürünleri. Yukarıda su diyor. Su ürünleri dediği yani suda yaşayan balıklar. Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na uygun tesislere, kıymetli maden ve taşlar, Türk lirası, döviz, efektif, sahte paralar nereye? Merkez Bankası veya mal müdürlüklerine. Kültür Tabiat Varlıkları, Kültür Turizm Bakanlığı en yakın ilde bulunan müzeler. Kültür Tabiat Varlıkları nereye? Müzeler. Kültür Tabiat Varlık az önce yanlış bir şey söyledik. Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı müzelermiş. Kültür Turizm Bakanlığı müze. Kültür Tabiat Varlıkları müze. Müze, müze. Kültür Tabiat Varlıkları.
Nesli tükenmekte olan hayvanlar, orman ve su işleri, hayvanat bahçesi, botanik bahçesi, belediyeler. Burası da güzel soru. Fikir sanat eserleriyle ilgili olarak neydi? Bu eserler Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ilgili birimleri, bakanlıkça uygun görülecek yer. Eğer buralarda şey yoksa büyük şehirlerde, ilçelerde kaymakam, illerde valinin onayıyla ne diyor? İlgili idarelere teslim edilir diyor.